Merhabalar, yeni bir eğitim içeriğine hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu piyasada en sık kullanılan formüllerden biri olan düşeyara formülü olacak. Düşeyara formülünü ekranda gördüğünüz örnek uygulama üzerinden hep birlikte inceleyeceğiz. Sizler de bu dokümana videonun açıklamalar kısmından erişebilirsiniz. Hemen dokümanı inceleyelim. Dokümanda personellerimizin isim, soyisim, şehir ve satış tutarı bilgileri verilmiş. Prim oranını belirledikten sonra da bu personellerimizin toplam primini hep birlikte hesaplayacağız. Sağ tarafta da prim tablosunu görebiliyoruz. Şehirlere göre primlerin de değiştiğini bu şekilde gözlemlemiş olduk. Biz şimdi ne yapacağız? Burada her bir personelimizin prim oranı hücresine sağ taraftan şehrine göre, hangi şehirdeyse bu şehre göre prim oranını çekeceğiz. Bu çekme işlemini de düşeyara formülüyle yapacağım. Eşittir dedim ve klavyemden düşeyarayı yazdım. Zaten birazcık yazdıktan sonra alt tarafta hemen belirecektir. Burada taba basarak düşeyara formülüne giriş yapabilirsiniz. Alt taraftan sıralı olarak işlemlerimi okuyorum. İlk olarak benden aranan değeri girmemi istiyor. Ben hangi değeri bu tabloda arayacağım? Sol taraftaki şehir değerini arayacağım. Bu değerimi girdim. C iki hücresini tanımladık ve noktalı virgüle bastık. Hangi tablo dizisi üzerinde arayacaksın? Şimdi sağ taraftan gelip bu tablo dizisini seçeceğim. Ancak burada sizlere düşey ara formülüyle alakalı önemli bir hususu söylemek istiyorum. Tablo dizisini tanımlarken aranan değer kısmında hangi veri grubunu seçtiyseniz o veri grubundan seçime başlamanız oldukça önemli. Yani biz burada şehir değerini seçtiğimiz için gelip burada şehir değeriyle seçime başlamamız gerekiyor. Yan tarafta farklı bir veri olduğunu düşünelim. Eğer buradan seçime başlarsanız formül çalışmayacaktır. Geldim şehir verisi üzerinden seçimimi gerçekleştirdim. Bu şekilde tablomu seçtim. Tabi alt tarafa doğru çektiğim zaman buranın yine alt tarafa doğru kaymaması için ne yapıyoruz? Buradaki hücrelerimizi sabitliyoruz. F dörde bastım ve noktalı virgülümü koydum. Şimdi sütun indis sayısını tanımlayacağız. Sütun indis sayısı da biz burada prim oranı verisini yazdırmak istediğimiz için bu tablodaki prim oranı kısmının hangi sütuna geldiğini ne yapıyoruz? Formüle tanımlıyoruz. Birinci sütun değil, ikinci sütunda prim oranı bulunuyor. Buraya da iki değerini girdik ve noktalı virgülü koyduk. Son olarak buraya sıfır değerini girelim ve tam eşleşme sağlayalım. Parantezimi kapattım ve Enter'a bastım. Trabzon için beş virgül sekiz değerini çekti. Hemen şu şekilde doğruladım. Bunu da tutuyorum ve aşağıya doğru tamamı için uyguluyorum. Artık prim oranlarını şehre göre çektiğimize göre toplam primleri de hesaplayabiliriz. Eşittir dedim ve satış tutarı çarpı prim oranı diyorum. Enter'a basıyorum ve tamamı için de aynı işlemi uyguluyorum.
Düşeyara formülü bu kadar basit. Dediğim gibi önemli olan husus hangi değeri arıyorsanız o değerden seçmeye başlayın. Bir diğer konu da tabi burada aradığınız değerin yine ilgili tabloda bulunması gerekiyor. Örneğin ben buradan İzmir'i sildiğimde İzmir verisindeki tüm elemanlarımın yok hatası aldığını şu şekilde görüntüledik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.